Beri sipariş gelmiyordu. Oyuncak top satılmış.
<coughs>
Değil mi? İyi git hadi. Sabah erken gel ha.
Kapıyı kapat.
Engin niye atlamadın lan?
Kanka aa ben atlatıyorum değil mi? Tüh. Vallahi bu sefer ben yaptım.
Ayakta uyuyor ya.
Ya zaten uyuyorum ha. Vallahi uyumuyorum. Sabah erken kalktım uyuyamadım da. Az önce de kahve içtim biliyor musun? Bilgisayarın başında uyukluyordum. Tam Nurullah geldi ben kahve içiyordum. Uykum geldi diye. Şu altta tam araç var kanka ona alak gidelim. Uçak nereden geçmedi oraya oynayalım. Arka tarafa uzak geçmiş kanka.
Atlayın abi, erkinliğe gideceğim.
Şuradan bir silah alalım.
Atlayın abi.
İyi tamam gel.
Kanka şey aynen.
Beni almadın.
Ben Serkan linki sana
Beni almadın.
Hadi.
linki atmaya çalışıyordum biliyor musun? O arada da kafa gitti vallahi.
Engin, Nurla bot çiğne.
Düşman görüldü.
Silahını alayım onun 2 dakika çiğne de. Ulan Nurla kendine çekmesen aldıydı beni ha.
Abi senin canın niye bu kadar?
Sargı margı bulduysanız atın ya. Sargı margı varsa bagaj atın da alayım ben.
Üç tane varmış. Atıyorum hepsini. Attım.
Tamam.
Serkan ben sana göndereceğim ya. Şimdi bulamadım. Göndermeyi de bulamadım. Ben sana atacağım kanka linki.
Bence arkadan girelim ya.
Marked a location.
En sonda adam yoksa. 15 kişi var. Bak buradan da girmişler. Ay adam varmış burada. Tam ortada. Bir dakika. Şuradan bir.
Size doğru oynuyordu bu arkadaş.
Nerede bu?
Vurdu.
Burada burada. Mefta artık.
Aa şuraya adam indi ha.
Watch
İki
Oğlum hala
out!
kişi indi şu arkaya.
hala iniyor kanki.
Araç geliyor. Gitti mi herif?
Gitti.
Ha, adamın canı kalmadı lan. AK ile vuruyorum o kadar ha.
Araç.
Kanka 3 isteyen var mı?
Nerede Serkan abi bu adam?
Karşımızda kanki.
Düşman görüldü.
Şurada.
Herifin yüzünden çok açığa düştüm ha. Arabayla geziyor.
Şurada da adam var. Şu pencereye dikkat.
Marked a location.
Düşman görüldü.
Biri şurada. Pustu oraya.
Bak şu pencerede adam.
Sağdaki çıkıyor kanki, gördün mü?
Marked a location.
Yine yedi, bu tarafa geçti.
Geliyor geliyor.
Oynayacağım ben onu ya.
Geliyor.
Onun canı yok zaten.
Atladı atladı atladı.
Marked a location.
Nurullah senin önündeki atladı.
Ay Allah kaçırdım ya.
Molotof attı pezevenk buraya.
Adam geldi burada.
Marked a location.
Bot bot o bot.
Ben içerideyim.
Oo şuna bak erkek. Geldim kanka ben de yanındayım. Kanka onlar bizi bekliyor ha Serkan. Bomba attı.
Vay amına.
Dedim ya o şerefsiz bekliyor.
Gel abi geri çekil, geri çekil, geri çekil.
Bir bomba daha atıyor.
Gel abi. Bomba çekti, bomba çekti Engin abi.
Kim var mı Nurullah?
Al abi.
Kanka o şey attım ki. Molotof attım ki gelmesin diye.
Yine bomba çekti yukarıdan. Başka giriş yok mu ya?
<laughs> Kendini yak.
Yanıyorsun Fuat abi diyor ya.
Oğlum kendi kendimi yaktım lan.
<laughs> Serkan yana yana geziyor.
<laughs>
Başka bomba yok değil mi?
Yok abi. Bir tek ben kaldım.
Bende bir tane molotof var.
Canlı bomba kendim olabilirim.
Kanka versen onu bana. Neredesin?
Bana molotof demeyin ya.
Buradayım. Arkandayım.
Kendimi yakıyorum.
Ver bak şuradan deneyeceğim. Kanka acele etmeyin şuradan bir deneyeceğim. Bunlar çok geride abi yanmıyorlar.
Ya oynayalım şunları ya. Başka çıkışı yok buranın ya.
Oyna hadi gel. 1 2.
Bence de oynayalım abi oynayalım. Üçüm dördümüz girelim gelin. Çıkmış mı la bunlar? Tam şurada bak kanka. Arkada da bir kişi geliyor.
Marked a location.
Şu bir kişi kaldı kanka. Helal helal helal.
Helal helal. Son kişi. Vur abi
Süpersin.
I got supplies.
kaldırması.
Kaldırmaları var. Bitir hepsini.
Kaldırmadı.
Bitir.
Kanka şuradaki kaldırıyor. Buradaki kaldırıyor. Buradaki kaldırıyor.
Watch out.
Helal tamam.
Sakin sakin.
Zaten o
<laughs>
Sakin. Ay
kanka duymamış ama var ya helal yani helal. Kanka Serkan'a gideceğiz hemen. Ben Serkan'ı sen Nurullah'ı tut.
tamam.
Ne yaşandı lan burada?
Ne yaşandı bilmiyorum ama.
Kanka çok duygusal bir an.
Az önce Kick'ten ilk takipçim geldi.
Abi Kimse can basmadı.
Dacia.
Groza var burada.
Nereden kanka?
Alayım ben onu ya.
O ne oluyor kanka?
Groza var diyor.
Tamam bulutta. AMR var bunda da.
Marked an enemy's death crate.
Kanka 4 bırakacağım. 3 isteyen var mı? 3, 3, 3, 4. Nurullah.
Abi alırım.
Al kanka 4'ü bıraktım.
Ortada bakayım kaldırma var.
I got supplies.
Bir tane.
Aynen kanka, olmayan alsın. Bir kişi var içeride hala.
Buraya loot'unu yapmışlar zaten. Tamam.
Her yere girmişler ya.
Gidelim o zaman. Ne bekliyoruz ki?
3 kişi geldi.
Aynen 3 kişi geldi.
Bot herhalde onlar ya.
Bunlar var ya buradan ses vermediğine göre arkadan geldiler.
Marked a location.
Bak uçuyor uçuyor bu tarafta.
Aynen bak oraya gelmişler.
Biri baygın.
Hepsi burada mı? Bu arkadaşlarım.
Biri de uçtu sanırım.
Yine 7 kişi.
Acaba bu muydu?
Hala 7 kişi. Burada burada önümde.
Marked a location.
Önümde.
Marked a location.
Geliyorum kanka.
Bu botmuş lan.
Arka var, arka var, arka var, arka var. Yine aynı taraf arka. Bu tarafta.
Watch out!
Ateş etti bana oradan.
Baygın arabanın yanında.
Helal.
O başka. O zaman. 5.
Zopalayın kanka, zopalayın.
Bir kişi daha olması lazım abi.
Kesin buraya bir yere pusmuştur o. Yo, burada yok. Biri uçuyor.
Evet, güzelmiş.
Hı.
Ben. Şöyle bir etrafa bakacağım.
Tamam, sıkıntı yok kanka.
Ha, bu o bir kişi de kesin bot dediniz.
Aynen oymuş.
Bot dediniz.
Hadi gidelim o zaman.
Gidelim abi.
Ne bulmuşum ya?
Başka süpürge yok değil mi?
Yok abi. Yok. En azından.
Ben salabilirim süpürgeyi. Bende balon var.
Yo yo hayır. Salman içinde kanka bende de bir şey var da. Hani fazladan lootların içinde var mıydı görmedim onun için soruyorum.
Gel Engin abi süpürge buldum istiyorsan.
Aha bak burada varmış. Aynen. Ben de buldum, ben de buldum kanka. Ben de buldum. Süpürgesiz olan var mı?
Ben sevmiyorum zaten süpürgeyi ya.
Kanka iyi oluyor ama ya. Açarken maçarken iyi oluyor.
Aynen. Deniz üstünden de geçiyor ya.
Bunu bir yarın ayarlayayım ya. Turboyu, kornayı. Kasıyor lan Yunus.
Çalışmıyor mu?
Yok çalışmıyor abi.
Kanka bende de baka giriyor ama ya.
Alanda mı?
Açmışlar, adam var.
Aa burayı açmışlar, aynen açmış. Açmış açmış açmış. O bir tanesi baygın içeride. Bir tanesi de şuradaydı. Bak şuradakini vurdunuz mu? Uçuyor, kaçıyor. Herif ne kaçtı götünüze öyle ya.
Abi arkadaki var.
İçeride biri daha mı var?
Oğlum dışarıdan biri sıkıyor.
Abi içeride biri var ya.
Gatkadan sıkıyor.
Gel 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 gel
Hayır hayır
Dışarıdan sıkıyor biri.
gel gel gel.
hayır. Gatka gatka.
Dışarıdan sıkıyor kanka, içeri girin. Nurullah gel kanka, ben tuttum gel.
Bunlar bitti mi ya?
Kanka burada bir
Burası bitti.
Biz Gatka'yı göremiyoruz.
kişi vardı.
Bunlar bizi nasıl görüyor?
Kanka orası aydınlık ya. Neyse bura bitsin de loot verecek. Aynen loot atıyor.
Biz göremiyoruz bunları. Ama onlar bizi görüyor.
Kanka MG3 attı. 4 bıraktım.
Abi.
Şey 3 bıraktım pardon.
Ben dışarı çıkıp şunlarla bir oynayacağım ya.
EG3 aldım abi.
Kanka şu dışarı çıkacağım. Aydınlık bir yere çıkıp bakacağım bunlara ben de. Ama bunlar tam Gatka'da da değil kanka ya.
Onlar bence ortada bir yerde ya.
Marked a location.
Yakınlar çünkü şu tarafta.
Aynen. Şş, traktörün orada bir yerde mi? Aynen dikkat et kanka. Tam senin orada bir yerde bunlar. Bak şerefsiz ateşi kestiler.
Gatkadalar, gatkadalar.
Gatka'da var.
Gatkadalar, gatkadalar.
Kanka o kaçan kişi Gatka'da olmasın.
Adamlar gatkada kanka, gördüm. Alışverişe doğru geçiyordu.
Marked a location.
Çıktılar.
Help!
Allah!
Sarı araç.
Önümde de varmış falan.
Nurullah?
Şurada var.
Marked a location. Don't give up. Your teammates can still recall you.
Abi yetişebilir miyim kaldırmaya? Yok.
Biraz zor abi. Yok yetişemez.
Bitti.
Yok bitti.
Bitti aynen bitti.
Adam çatıdaymış şerefsiz ya.
İşte bak gördüm. Aynen pusuyorlar ha pusuyorlar pusuyorlar.
Bu adam Gatka'dan çıktı mı hala burada mı be?
Çıktı çıktı. Gatka'dakiler çıktı.
Uçan kim kanka?
Buraya başka bir takım geldi.
Marked a location.
Herif arkamıza mı dolaşıyor uçarak şuradan? Aa bunlar çıktı sanki.
Yok yok. Şu taraftan gitti.
Marked a location.
İşaret atmıyor ya.
Aynen kanka şeye doğru gitti. Etkinliğe doğru gitti bu şerefsizler. Etkinliğin oradan dolanıp gelecekler herhalde. Çıktı sanki.
Yok yok. Şu taraftan gitti.
Marked a location.
Lan biz bu heriflerin peşinden 10 10 10 kere dev herifi düşüremedik.
İşaret atmıyor ya. Bir dakika şu şeyi alayım.
Herif geldi Nurullah çekti şerefsiz.
Kim kaldı arkada?
Bakayım.
Kimse?
Tamam.
Yok herkes geliyor aynı.
Tamam.
Kanka bak tepedeler bak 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 şuradalar bak.
Watch out!
Buradalar bak.
Geliyorum Engin.
Bak şerefsizlere bak.
Ne oldu bunlar? Aa bak bak araçta geliyor. Şu tarafımıza geliyor. Bak kanka.
Watch out! Help!
Bu tarafa doğru geliyor araçta.
Ya neyse geri gel.
Şerefsiz vay.
İn lan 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 lan. Şeyden.
Bilmiyor.
Baygın.
Ora baygın da kanka. Şu taraflarına mı oynayalım şunların?
Alana girelim biz. Şu taraftan alana
Marked a location.
Bence de şu taraf.
girelim.
Aynen. İnşallah arkamızda adam olmaz ha. Uçarak geliyorlar.
Help!
Hop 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 hop. Şuradalar kanka. Dikkat et, ben kendimi kaldıracağım. Sen izin verme. Ben kendimi kaldırıyorum.
Kaldır sen.
Ben geriye çıkıyorum bir adım.
Çık çık çık, arkamıza dolandı çünkü biri.
Kanka şuradalar.
Watch out!
Bir dakika hemen geleceğim.
Aşağı inelim. Aşağı alanda kalıyor. Aşağıdan ağrı girmeye çalışalım. Uçuyor. Yo, uçağın sesiymiş. Aa, evler dolu.
Watch out!
Araç geliyor bu taraftan.
Aynen evler.
Kanka biz o aracın oynadığı taraftan mı oynayalım? Çünkü üstümüzde, aa bak üstümüzde dolu. Bak adam şurada.
Marked a location.
Evler de dolu. Araç buraya geldi.
Help!
Kanka aşağıdakine çok vurdum. İnan Allah'a çok vurdum. Bak bir tanesi şurada. İşaretini görüyorsun.
Watch out!
Helal.
Help!
Ya Allah seni kahretmesin ya. Üf.
Kanka kendini kaldır, acele etme. Altımızdakileri ne yaptın?
Kendini kaldırdı.
Benim kalktığım gibi almam lazım.
Haydi şimdi kaldırsın.
Ah, gitti.
Seni kim çekti?
Kanka beni kimse çekmedi. Canım çok hızlı gitti ya.
Bunlar iki kişi kaldı.
Şu alttakiler mi kaldı?
Yok bunları çektim aha ya.
Kanka bu kalmadı bence. Aynen. Bence var ya şu karşı evde vardı ya iki kişi, bir kişi. Onlar mı gitti? Dur bakayım tepedekiler mi gitti? Ölmeden sana işaret vereyim ya. Kaldı.
Aa, gitti. Kanka o aynen bak o mavi bina var ya işte oradaydı.
Aha hay adam bu taraftaymış. Adam beni nasıl görüyor dalların içinde ya.
Rakibi izleyeyim dur bakayım. Aynen kanka çatıda şerefsiz bak. Da mavi evde de değilmiş. Aha 2-2 kalmış. Bu da 1, o da 1. 1'e 1.